Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizinle birlikte pes oynayacağız. Evet, yanlış duymadınız, pes oynayacağız. Ve yanımda Mustafa Solyer var.
Mıstık söyler.
Evet, Mıstık Solyer.
Özgür, bu arada bir şey sor- sorabilir miyim?
Sorma.
Arkadaşlar şu an telefon benim elimde. Çünkü benim telefon.
Evet arkadaşlar, bu mal olduğu için buna ver.
Bak şimdi. Sen şuradakileri hiç açmıyor musun?
Yo.
Şimdi burada
Yo. Açmayayım. Ben biriktiriyorum.
oha beş yıldızlık şeyler var. Videolar açak işte.
Dın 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 dın.
Hadi Cristiano Messi.
Ya tabi tabi. Ne çıktı?
Haaland çıkıyormuş bir de. Jesus güzel. Güzel.
Jesus.
Arsenal'ın e, G F'in en iyi oyuncusu.
Neler oldu yine yine.
Ne oğlum hepsi beş. İnşallah bir tane
Beş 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 beş.
İnşallah bir tane Cristiano Haaland çıkar.
Cristiano Haaland kim lan?
Ben.
Be, e ben.
Ebemi kalkma. Kim? Bruno. Güzel. Bruno Guimaraes.
Bruno.
Guimaraes.
Oğlum Bruno Fernandes sandım lan.
Bruno Guimaraes mı diye okunuyordu lan, hatırlamıyorum. Bir beş yıldızlık daha. beş tane yıldızımız olacak.
Bruno Fernandes.
Sen karışma lan.
Niye? Niye? Niye konuşmuyor?
Kaleci. Yok ne kalecisi lan, Hernandez.
Hernandez.
Hernandez güzel. Oğlum kaleci sandım. Uzaktan görünce eldiven <laughs> sandım lan. Elinde eldiven var sandım. Ben Sellama.
Niye? Sen avrat. I am avrat. <laughs>
Sonuncusundan ne çıkıyor?
Hadi bir Cenk Tosun. Kaleci Eder Ederson.
Anderson. Ama ne Anders? Bir anda Anderson Talisca diyecektim.
Mere Ederson la bu.
Ne alaka bilmiyorum da. E biliyorum. Bir anda Anderson Talisca diyecektim.
Aa, Ederson. Tamam.
Özgür biraz az kalsın Anderson Talisca diyecektim. Ve şurada paketimiz var.
Paket. Paket.
Dur. Burada ücretsiz yazanları açacağız.
Hmm.
Bu ne oğlum sen? Aa bu Arap, doğru, sen Arapsın.
Arap. Sen avrat. I am avrat.
Aha.
Aha.
Yeşil yanıyor.
Bruno Fernandes mi? Hadi Bruno. Hadi Bruno.
Oğlum ne alaka? Orada gösterenler çıkıyor.
Ve Lok.
Lok güzel. Çok iyi.
Tipe bak ya. Maymun. Maymun.
Oğlum, ne maymun oğlum. Çok...
Maymun.
<laughs> Tabii maymun.
Lan dur sakin.
Kimler çıkabiliyormuş? Sami Hun ne çıkabiliyor mu? O...
Bere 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 bere.
Sami Hun'u ben seviyorum.
Bere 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 bere.
Hem konfet ama hem havai fişek patlıyor hem de yeşil e, şey.
Yemin et.
Sen körsün, sen göremiyorsun. Son mu?
Son değil.
Göremedim lan. Ha bu şey.
Enderson.
Tsunami.
Tsunami kim lan? Tsunami kim?
Tsunami, Tsunami.
Tsunami. <laughs> Tsunami.
Burada kim çıkabiliyor mu?
Oha lan. Lan sakin ol. Hey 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 hey. Oha. Yani yuh. Merhaba.
Ne oğlum Hindistanlı.
Ya Hindistan sevmiyorum ben.
Sen lemez.
Sen avrat ayamam.
Bir dakika. Bir geçme. Kimler çıkabiliyormuş? Oyuncu.
<laughs> Oyuncu. Çok şaşırdım ya. Habire kaleci çıkıyordu. Ne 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 çıktı?
Bakalım.
A S D.
Ne?
A S D.
A S D mi?
A S D.
Ali Ali.
Ali. Ali.
Hasan Ali.
Ali.
Hasan Ali bu. <laughs> Bak Hasan. Bakalım. Lan bir sus. Lan bir yapma.
Ne çıktı?
Oo.
Van.
Van Dijk çıktı lan.
Bandik mi?
Ama Van Junior. Junior ne lan Junior?
Cinni.
Junior, Junior. Van Junior.
Bir yıldızlı.
Van Junior geldi sana. Van Junior.
Kaç tane kaldı?
Gerizekalı şurada kaldı ya bir tane.
Kaç tane kaldı?
otuz altı buçuk trilyar.
Nasıl?
Geç geç. Sanki güzel bir şey gelecek. Ananı geldi lan Abdullah Min.
Abdullah'ın <laughs> yirmi beş ay.
Sonra bu çıkarttığımız oyuncularla birlikte maça gireceğiz. Ananı sekiz tane açma hakkın var bunda.
Neden? Nasıl?
Bakalım.
Ne çıktı?
Oğlum bunda Molina. Oğlum bunda güzel bir şey çıkma şansım çok düşük.
Molina. Molina. Molina ne diyecektim lan? Az daha.
Fernando Torres çıkıyormuş bir de.
Hadi. Fernando Torres çıksın. Hadi. Altı. Gecelere bakma.
Sesini kısak oğlum biraz. Sesini kıstık.
Evet. Sol.
Şal geldi şal.
Şav. Şav kim lan?
Şey T R T Show var. T R T Show mu?
Şey oluyor.
T V Show mu?
Peterson.
Petron.
Son. Bak. Peter çıkar son.
Gözünü seveyim bir daha konuş.
<laughs>
Felix. Güzel.
Felix.
Güzel.
X.
Barça'nın oyuncusu. Barcelona'nın oyuncusu.
Barcelona. Nola. Nola. Nola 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 Nola. Güler.
Arda Güler.
Arda Güler. Arda Güler çıktı.
Güzel. Arda Fe- eskiden Fenerliydi.
Arda güzel.
Şimdi Real Madrid'de arkadaşlar. Tabii ki de Fenerbahçe diye kullanmayacağız değil. Kullanacağız. Çünkü Türk oyuncusu. Değil mi garip?
Evet. Vlasi.
Bu Afgan değil mi? <laughs>
<laughs> Wow. <laughs>
Aldım mı? Yok, bir tane kaldı. İnşallah bundan e, Spike çıkar. Ay pardon. Şey Fer, Fer, Fernando Torres çıkar inşallah.
Spike nereden çıktı lan?
Konfetiler, havai fişekler.
Dimit.
Değil mi? Bir anda Szymański yazıyor sandım lan.
Ders. Vallahi ben de.
Sen sus, sen Szymański nereden biliyorsun?
Nasıl işte? Boş yap.
Dur Özgür.
Abi sen ne yapıyorsun? Aa Icardi var.
Icardi alamıyorum ama.
Neden?
Muleka'yı alabiliyoruz. Alayım mı?
Muleka.
Beşiktaşlı olan Muleka.
Icardi'yi alamıyoruz mu?
Oğlum Muleka Muleka Jackson Muleka Icardi'den daha iyi diyor.
Icardi'yi alabiliyor mu?
Hayır bak. İki tane dört yıldızlı alabiliyorsun.
Yes! Kesinlikle bir çıkardı.
Ama bunun beş yıldızlı olması gerekiyordu. Bir dakika. Ama neyse.
Nasıl? Artık maça girek bak. Siyim bozuldu bak.
Bir dakika.
Bak benim siyim bozuldu. Benim siyim bozuldu. Bak benim siyim bozuldu. Siyim.
Oğlum Arapçadan göremiyorum.
Güzel anne bana.
Heh, Türkçe. Oh şükür ya Rabbim ya.
Oh şükürler olsun.
Gerçek ben yaptım. Yani ben oynayacağım.
Yo. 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 Neden?
Dur, gol olduğuya girmeden önce Manchester United'ı seçmiş.
Neden? Arda Güler var mı?
Arda'mız gülmüyor. Neden? Ha, burada gülüyormuş.
Arda'mız gülmüyor. Aman tanrım.
Oğlum Muleka buraya göre düşük mü kaldı? Ama ne? Dur bunu yükseltirsek.
Safe Sadi.
Sen bunu öylesine mi yükselttin? Sonra otomatik dağıt diyoruz.
Yo. Yükselttim.
Söveceğim şimdi.
Beceri antrenmanı. Oo, buna beceri ekleyebiliyoruz. Ekleyek mi? Daha becerili olsun. Adam
Oğlum altı.
şu kafa. Kafa zaten var.
yedi.
Kafa oğlum zaten var.
üç tane kaldı.
Uzun mesafe şut çekme oğlum bu zaten var.
Daha güçlendiriyor işte oğlum.
Çalımı dalatma. Oğlum on, onlar zaten olduğu için onları vermiyor. Penaltı uzmanı. Topuk hareketi. Oy! Topuk hareketi güzel. Kes, keşke şey ölü yaprak falan gelsin.
Arda Güler niye girmedi lan oyuna?
Hem menajer var mı daha başka?
Arda Güler.
Arda Güler biraz fazla gülmüş. O yüzden oyundan.
Hadi maça gidelim artık, sihim bozuldu.
Dur lan. Arda yandakini dersin.
Arda çok gülerdi. Ben gülmem. Beni de alın. La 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 yüreğime tutmam.
Tamam, Arda'yı yükselttik. Beceri ekleyemiyoruz.
Bana senden ayrılık yorgun.
Çünkü becerileri ekledik ekleyebildiğimiz kadar.
Neler oldum yüreğime tutmam.
Şimdi gol olduya girelim.
Hmm.
Bir tane orta sahalar rovaşatayla doksana atalım.
Ya oğlum onu biliyorum ben ya. Penaltı atıyor.
Sen sen konuş, sen bilme.
Biliyorum.
Oğlum buradaki Neymar Junior var ya, yüze kadar çıkıyor gücü.
Tuttu la.
Nasıl la? Bakmadan yönlendirdim bu arada. Özgür'e bakıyorum.
Ok.
Uy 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 uy.
Ama atamadı. Niye ilerliyor?
Oğlum atamayınca az ilerliyor. Atabilince mük ilerliyor.
Mük ilerliyor. Hadi maça gidelim artık.
Oğlum on dakikadır bekliyor duruyormuş lan böyle.
Da on bir dakika oldu. Neden?
Etkinlik B P'ye mi girek? Hadi etkinlik B P'ye girek.
Neden?
Temple Fun. Oo, takım oyunuymuş. Bir dakika bir dakika. Hangisi?
Galatasaray. Cimom Galatasaray. Bir. Ben oynuyorum. Neden?
Oğlum dur dur. Şey oğlum zor. Dur bir dakika.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Oğlum bir şey olmaz oğlum, boş ver.
Boş. Boş. Boş verdim işte. Boş dedim. Boş dedim.
Rakip aranıyor diyor oğlum, bekle. Oğlum orada sana bilgi veriyor. Bak. Ölü yaprak vuruşu falan bilgi veriyor.
Bunu mu bek?
Bak, ölü yaprak vuruşu bilgi oyuncuların ters falsolu topları attıkla atmalarını sağlar. Ayrıca serbest vuruşlar içinde de birbirlerini sağlar.
Ne?
Ya ilerle. Bağlantı kontrol ediliyor. Oo.
Oğlum Carlos var lan.
<laughs> Ne alaka abi o?
Harbi lan. Harbi o ne alaka?
Gazi Gaziantep'e karşı oynuyorsun.
Carlos.
Buna da gelirsen anasını.
Ne?
Ne bu?
Bu ne? Bu ne?
Tamam başlat hadi. Hadi. Aa, kalede Muslera'm var.
Lütfen bekleyin. Mükemmel mükemmel.
Muslera'ya güveniyor musun?
Güveniyorum.
O sırada orta sahadan Roşet'e doksan gol yedikten sonra Muslera haller. Ama niye böyle oldu ya?
<laughs> Ama niye böyle oldu ya? Ama sen de bir gün gidiyorum o şimdi asker.
Abi.
Canım. Ben ne diyorum?
Oh. Boş ver. Oğlum bir daha söylersen vallahi kapatır silerim. Söyleyeyim durmaz.
Kart başladı. Torreira. Torreira ne lan?
Lucas Torreira.
Icardi. Ya.
Ersoy. Um. Mauro Rivera. Evet, bir tane de ben şut çekeceğim.
Vallahi. Bak hele benim sinirlerime bak.
Tamam. Icardi çok güzel koymamışlar. Çok güzel koymuşlar değil mi?
Icardi yakışıklı ya.
Yakışıklı Erkan, karizmatik Serkan, canlar yakan. Oha.
Ama neden?
Dur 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 dur. Ver ver ver. Ver lan.
Oğlum. Oğlum şunu elinden bıraksan daha iyi dalacak.
Oğlum biliyorum da dur. Oğlum biliyorum onu, o kadar değil. Oh my god, gol sandım. Oğlum ben şut çekiyorum. <laughs> Yıl geçer kesin o da.
Abo.
Hmm. Ricardo Muslera.
Icardi Muslera.
Nelson. Lucas Torreira. Ne oluyor? Ndombele. Hay hay. Oh. Sanchez. Torreira. Ziyech. Hayır oğlum bu ne faul ya. Bu annem ağladı resmen. Oğlum vursana.
Baban.
Hakim Ziyech. Ndombele. Icardi.
Ver oğlum pas ver ya.
Oğlum.
Her pasını versen gidecektin.
Ara paslarıyla daha iyi gidiliyor oğlum.
Jackson Muleka ne alaka? Aa, korner.
Na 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 na.
Oğlum öyle değil. Normal ben şöyle yapıyordum ya.
Anna, onu tak. Lan dur. Saça boya.
Oğlum. Oğlum pas.
Lan önüme kestiler.
Oğlum gerizekalı. Önceden pas verseydin.
Oo, Nelson geçittirmedi.
Oo, Nelson.
Oy.
Nelson.
Çekti, verdi.
Gaziantep'e yenilmeyin lütfen.
Lan lan. Ya ama saça boya ne yapıyorsun? Ya bak.
Onu onu adam bacağı uzadı.
<laughs>
<coughs> Adam uçtu.
Torreira geçittirmiyor ya diyeceğim.
Dur tabelası koymuş da ondan.
Zaha. Viz viz Zaha. Ziyech gol.
Ziyech.
Nasıl?
Ne gerizekalı.
Gel.
Pas ver arkadaşına.
Abi oha!
Aa, oğlum topu tutayım diye adamı bacağını tuttular.
Adamı mı öldürdüler? Ama adamı mı öldürdüler?
Büyüyünce geçer.
İyi. Aldı. Ya bili bili bili. Bili bili.
Pastorera Ndombele.
Ya kardeşim.
Ne?
Ya. Kale boş la.
Boş yaşam için. Ziyech, Hakim Ziyech, Mauro Icardi. Icardi vuruyor. Ikınardı oluyor.
Kınardı.
Çok ıkındı. Ikındı.
Kınamadı. Çok kındı ya ama. Çok kındı ama fazla kındı.
Aa! Kırmızı sarı giymiş. Bizdensin abi sen de
<laughs> İzlersin abi.
<laughs>
Oğlum ara paslarıyla oyna biraz.
Jackson bir şey diyeceğim. Jackson Muleka ne alaka birader?
Oğlum biraz da ondan.
Jackson Muleka Beşiktaşlı değil mi anasını?
Gol.
Gol. Oy, golü ben attığım için ben profesyonelim Özgür Bot.
Uy. Ya oğlum ya bir sus ya.
Neden? Kaplumbağa ninen dostu.
<laughs> Kaplumbağa deden.
Bir tane çocuk bir şey. Ne oldu dostum? Nasılsın dostum? Çok kötü.
İyi sen nasılsın ya?
Şey çok kötü. Niye dostum?
Da da da.
Kaplumbağa ninen dostum. Eh gerizekalı.
Ya oğlum almaya çalışıyoruz, bir sus ya.
E alsaydın.
Uy Torreira, Torreira, Torreira. Ay Torreira pardon. Yanlış söylüyorum. Bir.
Niye?
Oğlum bir birinci bitti.
İkinci yarı, ikinci yarı.
Oğlum ben atmadım, şut atmadım.
Birinci, bir, oğlum birinci yarıda sen başlamadın mı?
Oğlum birinci yarıda yalı ne lan?
<laughs> Ya, ya.
Birinci yarıda sen başladın ya oyuna. Sakat mısın?
Oğlum. Ben hiç oynamadım.
Özürlü lan bu çocuk.
Sıra bende, sana geçti.
Oğlum ikinci yarı. Birinci yarıya nasıl sen başladıysan. Abicim bağlansana. Abi misin, abla mısın, babaanne misin, nesin işte bağlan. Heh, duydu beni.
Neler oldu yüreğime tutmam. Bana senden gayrı olmaz. Ne de düşman ne de yara. Bir daha niye verdin ki pas?
Sacha Boey.
Sacha Boey.
Lan oğlum niye vermedim?
Oho gol yedik.
Angelino. Angelino. Ananın kilino.
<laughs> Mustafa bak pasta oynama. Oğlum pas, oğlum pasta oynama derken şeyiyle oyna ya.
E ne yapayım, normal kaleciyle mi gideyim?
Ara paslı oyna.
Tamam.
Ara paslı daha iyi gidiyor.
Tamam. Top kaleciye gelince kaleciyle koşayım tabii.
Oğlum ara paslarıyla oyna.
Olmuyor, ben buna kaliteli Adidas mı ne yapsam?
Oğlum bunu hemen kaptırıyorsun ya.
E bana ne?
Benim hesabımdan.
Ha.
Benim hesabımdan gidiyor her şey.
Tamam. Bir kere sen yap. Heh, bu ne?
Atamıyor.
Alakası yok oğlum. İki, senin vurduğun benim vurduğum aynı.
Ronaldo. Ay Ronaldo. O vuran kimdi?
Hı, Icardi. Ay Gradel. Gradel. Hoş. Sanchez. Lucas Torreira.
Torreira, Torreira. Hmm.
Ah beleş.
Olsun.
Ya oğlum beleş diyorum, geri kaybediyorum ya. Hayır hayır Grabel, hayır hayır hayır. Gizik. Ya Muslera şöyle bir. Şimdi. Sana al.
Şut.
Ha şuraya attım. Oraya atmıştım. Neyse. Burada güzeldir. Ama. Ay oğlum niye vurmadın?
Oha lan vuruyordu adam.
Ayağıma vurdu, ne diyorsun? Adamı mal ettim resmen.
Oğlum, oğlum senden gitmiyor ki telefon. <laughs> Ya yeter ama ya.
Oğlum ama nasıl? Hakikaten yeter lan.
Nasıl?
Uy. Sacha Boey. Lucas Torreira.
Torreira. Ya bizim mal adam ya.
Lan. Lan ne alaka? Oğlum yetmiş sekizinci dakika oldu.
Ya birinci ona.
Oha şikemden geçirdi.
Oha. Oha.
Lan yeter lan artık. Pro play.
Abi ver.
Dur.
Hakim Ziyech.
Yeter artık oğlum.
Git git. Biraz da sen kendine sür be ana. Gir içeri. İçeri.
Gol!
Gol!
Yeah!
Kesinlikle ben attım.
Yeah! Yeah!
Ben attım. Ah!
Ben bir şey yapmadım ya. Hepsini.
Yo yaptım. Yalan. Yalan dünya.
Yalan eşekler.
Yalan ya da yalan yalan. Nice. Arkadaşlar benim gerçek yüzümü merak ediyor musunuz?
Bir tane kanalında var aslında.
Evet.
Oğlum senin e, yüzün YouTube'da var.
Nida. Aa! Ananı.
Vurmadı. Ben vurmuş sanıyorum, sıra bende.
Anam. Bak. Bak siyim bozuldu.
Ver bana. <laughs> Tamam sen de.
<laughs>
O videoyu bitirsek mi?
Sıra abi.
Bitir.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu tarz, yani hep bu kanala böyle pes videolar açacağım da, yani öbür kanallarıma başka videolar istiyorsanız atarım. Yani ben çok da boş durmuyorum arkadaşlar. Köy Ankara'da yaşadığım için babam geri kız, kızabildiği için ben video atamıyorum.
Yalan.
Mustafa burada duruyor. Atıyor ama ben atamıyorum. Eve gidince belki atarım. Yani daha dört gün buradayım ama.
Atacaksan.
Yani kısacası bu videonun sonuna geldik. Mus- Bana abone olmayı, Mustafa Soyluer kanalına abone olmayı unutmayın. Asya Soyluer kanalına abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Mutlu kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Arkadaşlar bu arada Galatasaraylı olanlar için Özgür'e bir şey alacağım. İnşallah Galatasaraylı olanların da P E S'de olanlar alır. Al sana doksan ikilik Icardi.
Evet arkadaşlar. Videomuz sona erdi. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum.
Dur bir dakika. Arkadaşlar son gücümüze bakıyoruz. Bakamıyoruz.
Bak <laughs> bakamıyoruz.
Icardi'yi oyuna sokacak mıyız?
Sokalım mı? Neden?
Sok sokmadık.
Neden?
Onu sok. Ha, Icardi Icardi yedeklerden.
Niye? Bana niye sokmadın?
Görüşürüz ve bay bay. Bay bay desene lan.
Bay bay.
Mucuk. Mustafa Soyluer'e abone olmayı unutmayınız. dokuz bin abonenin üstünde olan kişi benim arkadaşlar. Çok üstün zekalı.